Hangi ünlünün dudağında dolgu var tahmin et. Gökçe Bahadır var mı?
Şekli çok düzgün.
Bir çıtır yaprak dökümü görüyorum orada ama. Bence yok ya. Gökçe Bahadır. Bence organik birisi.
Şekli çok düzgün. Şekli çok düzgün olduğu için var diyorum ben.
Net dolgu var. Sende var mı dolgu?
Bende de var tabii canım. Şaka yapıyorum.
<laughs> Serenay Sarıkaya.
<laughs> Yok öyle bir şey.
Dolgu var mı yok mu?
%90 vardır.
Sen ne diyorsun?
Şekli çok düzgün ama çok dolgun da değil.
Serenay doğal. Dolgu yok. Bir tık dudakları zaten sinsi dudağı böyle ince.
İnce.
Serenay her an böyle senin arkandan bir gıybet yapıp sonra seni bambaşka bir şey sürükleyecekmiş gibi. Şaka şaka Serenay. Fahriye Evcen.
%100 var. Dolgu dolgu dolgu.
Çok merak ediyorum. Neye göre %100 mesela?
Pofuduk dudakları.
Evet, var gibi.
Var.
Bana da var gibi geliyor.
Fahriye Hanım kendisiyle Boğaziçi Üniversitesi'nde proficiency sınavına girmiştim. O geçmişti, ben kalmıştım. Kendisinde dolgu var. Dolgulular zaten İngilizcesi daha iyi oluyor. Geldi. <laughs> Hande Yener. Yani bu çok basit bence.
Var.
Net.
Yani evet.
Hande Hanım.
Hande ablamız piyasamızın duayenlerinden.
Kraliçesi. Net var. Hande Hanım siz ne yapsanız yakışır. Estetik de yaptırın.
Dolgu.
Dolgu, botoks.
Bişektomi.
Geldi. Hazal Kaya en zor soru bu. En zor soru.
Hazal Kaya'yla da oynadım bu arada. Adını Feriha koydum. 6. bölüm.
Ben hiç estetiği olmadığını biliyorum. O yüzden yok diyorum.
Ben var diyorum.
Hazal Hanım'ın dudaklarında dolgu yok.
Yok mu? Ha pardon.
Yok. Hazal Kaya doğal. Teşekkür ediyoruz. Dolgulu günler dileriz. Hoşçakalın.